E, proje desteğiyle ilgili bugün bir tanıtım toplantısı için bu toplantı tertip edildi. İnanıyorum ki bundan çok istifade ederek hem e, derneklerimize hem de ilimize faydalı sonuçlar elde edilir. Gerçekten gelişmiş toplumların e, seviyesi de örgütlü toplum olmayla paralel gidiyor. Ne kadar çok örgütlü derneğimiz, vakıf, sivil toplum kuruluşu olduğu takdirde o ülke demokrasisinin ne kadar geliştiğinin bir göstergesi olarak kabul edilebilir. Batı'da e, bunun e, toplam İsviçre'de mesela altı milyon nüfusu var, aynı nüfus kadar dernek olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla bizim de e, yol almamız gereken epey bir mesafe var. Fakat e, mutluluk veren tarafı şu, ilimiz Karadeniz bölgesinde e, sivil toplum kuruluşu sayısı olarak önde gelen illerden bir tanesi. Burada hepinizin güzel bir katkısı, emeği var. Bu bakımdan hepinizi ben tebrik ediyorum. Tabii bu dernekler çok kısıtlı imkanlarla faaliyetlerini yürüttüğünün biz farkındayız. Genellikle başkan ya da üyelerinin desteğiyle ya da aidatlarıyla ayakta duruyorsunuz. Bu bakanlığımızın işte iki bin on yılından beri uyguladığı sivil toplum kuruluşlarına destek programından istifade etmeniz inanıyorum ki sizlere ciddi bir katkı sağlayacaktır. Ee, geçen yıl e, ilimizde bir altı başvuru olmuş. Sadece bir tanesi bu e, proje kapsamında e, değerlendirilmiş. Şimdi bana verilen bilgilere göre e, yedi Mayıs tarihine kadar e, sizlerin bu başvurusunu e, yapmak mümkün olacak. Bakanlığımız e, beş bin liradan yüz elli bin liraya kadar bu desteği sağlıyor ve toplam bu yıl için e, ayrılan ödenek miktarı da yeni parayla yirmi bir milyon lira. Dolayısıyla ciddi bir miktar burada söz konusu. Bu e, proje eğitiminden e, sizlerin azami istifade etmesini biz e, çok önemsiyoruz. E, bu vesileyle de e, bakanlığımızın değerli denetçisini buraya davet ettik. Bu bizden sonra sizlere e, güzel bir sunum icra edecek. Bundan en iyi şekilde e, yararlanmaya e, bakalım. Ve ben e, hepinizden mutlak surette en az bir ya da iki tane proje bu tarihe kadar yapıp başvurularınızı yapmanızı özellikle istiyoruz. E, tabii bu eğitimlerle e, çıkmasa bile en azından e, bu süreç devam ediyor. Başka e, birimlerin de e, hibe destekleri oluyor. Sadece bakanlığımız dışında Avrupa Birliği'nin de değişik birimlerinin e, hibe destekleri var. E, bu, bu süreç sürekli devam edecek. O bakımdan bu e, eğitimi e, çok önemsiyoruz. Sizlerin buradan e, alacağı e, Desteklerle hem kendinizi sivil toplum kuruluşu olarak derneğinize katkı sağlayacak, hem ilimize önemli bir katkı sağlayacak ve kendi üyelerinizin toplumun gelişmesi noktasında çok güzel, önemli katkılar sağlayacaktır. Ben bu eğitimimizin faydalı olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen e, arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Dernekler Şube Müdürlüğümüzün e, müdür ve e, memurlarını da tebrik ediyorum. Ve tekrar dernekler denetçimiz arkadaşımızı buraya kadar e, bakanlığımıza e, göndermesinden dolayı da bakanlığımıza e, şükranlarımızı arz ediyoruz. Evet, bu eğitimin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ben e, tamamına kadar